Evet değerli arkadaşlar, Düzce'mizin eğitim yatırımlarını ve eğitimde gelmiş olduğu noktayı e, geniş katılımla e, tamamlamış olduk. Milli Eğitim Bakanlığı olarak Düzce'mizde iki bin yirmi iki yılında yıkım, yapım, yeni okul yapımı ve güçlendirme kapsamında yaklaşık yüz elli milyonluk yatırımımız vardı.
Mevcut.
Mev- mevcut olan, devam eden, cari olarak yüz elli milyonluk yatırım vardı. Bugün iki yüz milyonluk ilave yatırımı Düzce'mize kazandırmış oluyoruz. Yani mevcut yüz elli milyonluk yatırımı üç yüz elli milyona çıkartmış oluyoruz. Düzce'de güçlendirme kapsamında çok sayıda okul binamız var. Ondan kaynaklanan ikili eğitimler var. iki bin yirmi iki yılı itibariyle güçlendirmelerin tamamı tamamlanmış olacak ve ikili eğitim okullarının tamamı da ortadan kalkmış olacak. Ee, şimdi bu kapsamda yüz elli milyonluk yatırımı üç yüz elli milyona çıkartma ile ilgili e, bildiğiniz gibi bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak önceliklerimizden bir tanesi bu dönem okul öncesi eğitime erişimi artırmak. Yani üç yaştaki mevcut yüzde on dört olan okullaşma oranını yüzde elliye, dört yaştaki yüzde otuz beş olan okullaşma oranını yüzde yetmişe ve beş yaştaki yüzde yetmiş sekiz olan okullaşma oranını da yüzde yüze çıkartmayı hedefliyoruz iki bin yirmi iki yıl sonu itibariyle. Dolayısıyla tüm Türkiye satında üç bin tane yeni anaokulu ve kırk bin tane yeni ana sınıfını hizmet alacağız. Bugün itibariyle seksen altı anaokulunu ve yedi bin beş yüz ana sınıfını hizmete aldık. Ve beş yaştaki okullaşma oranını tüm Türkiye satında yüzde yetmiş sekizden yüzde doksana çıkartmış olduk. Bugün de Düzce'deki yatırımlarımızdaki ana odaklarımızdan bir tanesi okul öncesi eğitimdi ve Düzce'mize bu yatırımlara ilave olarak on sekiz tane anaokulu yatırımı verdik. Yani Düzce'ye yeni on sekiz tane anaokulu yapacağız. Bunun on tanesini merkezde yapacağız. Merkezde. Bir tanesini Akçakoca'da, iki tanesini Cumayeri'nde, bir tanesini Çilimli'de, bir tanesini Gölyaka'da, bir tanesini Gümüşova'da, bir tanesini Kaynaşlı'da ve bir tanesini de Yığılca'da yapacağız. Bunlara ilave olarak, bu yatırımlara ilave olarak merkezde yirmi dört derslikli yeni bir ilkokul yapacağız. Yine merkezde yirmi dört derslikli yeni bir anaokul yapacağız. Yine Dikmenli'de sekiz derslikli bir ilkokulda yatırım programına bugün itibariyle dahil etmiş olacağız. Bildiğiniz gibi özel yetenekli öğrencilerin Yeteneklerini geliştirmede aktif olarak kullandığımız bilim sanat merkezlerimiz var. Bilim sanat merkezlerimiz sayısını tüm Türkiye'de artırmaya çalışıyoruz. Bilim sanat merkezlerine erişimi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Yani öğrencilerimizin ilçeden merkeze, ilçeler arası hareketlerini minimuma düşürüp mümkün olduğu kadar öğrencilerin bulunduğu yerde bilim sanat merkezini açmaya özen gösteriyoruz. Düzce'mizde bir tane bilim sanat merkezi vardı. Bugün değerlendirme toplantısında üç tane daha yeni bilim sanat merkezi açma kararı aldık. Bir tanesini Akçakoca'ya, iki tanesi de merkeze. Dolayısıyla merkezdeki bilim sanat merkezi sayısı üçe çıkmış olacak. Düzce genelinde toplam bilim sanat merkezi dörde çıkmış olacak. Ben inşallah bu yatırımların e, hayata kısa sürede geçmesini ve geçtikten sonra da e, Düzce'deki eğitimin kalitesinin çok iyi noktalara gelmesini ben temenni ediyorum. Bundan eminim. Gerçekten burada Düzce'de çok uyumlu bir ekip var. Valimiz, belediye başkanımız ki eski bakanımız, e, milletvekillerimiz, il başkanlarımız sürekli istişare halindeyiz. E, hakikaten biraz önce değerlendirme toplantısında çok net olarak gördüm. Sayın Başkanımız müthiş arsa üretiminde bize yeni okul alanlarının açılmasına müthiş bir destek oluyor. Ve yeni okul yapımlarında gerçekten ciddi bir şekilde destek oluyor. Ben kendilerine müteşekkirim tüm katkılarından dolayı. Ee, başka problemler olduğu zaman da eğitimle ilgili her zaman istişare ediyoruz. Ee, İnşallah Düzce'mizi çok daha iyi noktaya getireceğiz. Ee, Sayın Vekilimizi zaten bahsettik. Biz Ankara'da sürekli beraberiz. Ee, Düzce'nin tüm sorunlarını hakikaten her zaman bize iletiyor. Çok daha iyi noktaya gelmesi için Düzce, Düzce'deki eğitimin yatırımlarının ve eğitimin kalitesinin çok daha iyi noktalara gelmesi için sürekli temas halindeyiz. Ben kendilerine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bu süreçleri Sayın Valimiz çok iyi koordine ediyor. Hakikaten güzel bir uyum var burada. Sayın Valimize bu süreçteki katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Yeni Milli Eğitim Müdürümüz de çok başarılı bir şekilde süreçleri çok ayrıntılı bir şekilde takip ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlerine, yardımcılarına, okul, okul müdürlerimize, tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ederim. Bu yeni yatırımların Düzce'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.